Hepinize yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanımda Deniz ve
Aa, video.
wow, video.
Aa, telefon. Huawei.
Evet, bugün bottle flip challenge videosu çekiyoruz arkadaşlar. Sıra sıra bu,
Ah. Sen rahat olabilirsin demedim mi?
bu şişeden şey yapacağız. Evet, bir benim.
İki ben, iki ben.
O piti piti karamela.
S P T. Oğlum benim o ya.
Yine ben olacaktım ki.
Ya, tamam.
Benim.
Neyse hadi ağlamasın.
Tamam.
Uzaktan atalım. Ama ne olacak? Ha, hiç alakası yok. Sıra sende.
Ne
Ben eski
Sana,
yapıyorsun oğlum?
Battle Flip oyuncuyum oğlum.
sana vereceğim.
İlk
Ben eski Battle Flipçilerdenim.
Ben de.
eski eski kafayla tek bir yere ulaşamazsın ben.
Ama eski. Durardı var ya azıcık daha dönse.
Ben de biraz susun.
Atamaz ki.
Oğlum o nasıl atış, sen böylesin.
Aynen. Şöyle yapıyor. Biraz dönecektim.
Ya bu sayılmıyor oğlum.
Bana ne sayılıyor sayılıyor.
Dizime
E sayılmaz.
Zaten bir şey olmayacak. Bu arada iki tur atmayacak. Ay bir tur atmayacaksın.
Ya oğlum
Hayır oğlum o sayılıyor öyle ya. Sende de olsa sen de atarsın öyle.
sayılmıyor oğlum.
Ya abi bu dönmüyor.
Dizime böyle durmasını bekliyordum oğlum.
İşte bak yamuk yamuk.
Yanlışlıkla şey yaptı.
Atamaz ki.
Her neyse.
Sen de bana yapacaksın kesin.
Yok, ben ben senin gibi değilim
Abi nasıl atıyor?
Ben şöyle atıyorum.
kardeşim.
Ben şöyle atıyorum. Ben şöyle atıyorum.
Abi bu çok sulu ya.
Sulu ya. Sulu sulu.
Çünkü o su.
Su şişesi ne bekliyordun? Meyve suyu mu?
Hapşu. Olmadı ya.
<laughs> Kendisine.
Fazla oldu. Ben benim kez yamuk durmuştu. Şöyle.
Ah durmuştu var ya o
Anne nasıl ya?
Ben nasıl oynayayım?
aşağısı yüzünden. Oğlum şey yamuk altı.
Abi aynen ya.
Ama bir şey olmadı, bir şey olmadı.
Sen hile yapıyorsun.
Kim?
Yalan olsun.
<laughs> Eren'in atışı. Dur.
Anne, anne. O nasıl bir şeydi lan?
Bir, bir, sıfır.
Yo, a- aynen.
Bir, bir, sıfır.
Gözümü kapatıp açıyorum.
Sen iki çakallı.
Ben sana sen
Ya benimki neden haberi bir şeyle ya olmuyor?
bak bir şey diyeceğim. Sen de ya. Sen attığında ben sana gözünü aç diyeni açma.
Hmm. Yok öyle bir ya.
Lütfen.
Atamazsın.
Ne demiş?
Attı. <laughs> Sıra bende.
iki bir sıfır.
Arka plan var mı bu videoda?
Arka plan derken?
Ya yani şey.
Müzik mi?
Hayır.
üç bir sıfır.
Ya burada şey yok mu? Kamera arkası.
beş iki.
Hayır.
Hmm.
Ha, kamera arkası falan mı diyorsun? Onu ben yaparım.
üç iki sıfır.
Kamera arkası yok lan. Şeyle konuşmam lazım.
dört iki.
dört iki sıfır.
O nasıl bir bağırış?
Ama olmuyor, ne yapayım?
Abi ya.
Ucuca değil mi?
Aynen.
Bende de öyle oldu şuralarda bak.
Ya tamam.
Oraya atmak yok ki.
Aynen oğlum, köşe hile.
Oraya atmak yok ki.
<laughs>
Köşe hile. Öyle.
Şurada var ya, yüzüme bir de zoom yapıyormuşsun, ne güzel olur.
beş iki sıfır. beş üç. Şimdi beş dört diyeceğim.
Oğlum niye elimden almaya çalışıyorsun şeyi?
Öyle yok ki.
<laughs> Atamadım o zaman.
beş dört sıfır.
<laughs>
Olmadı.
altı dört.
Oğlum
Atamıyor Deniz.
beş dört.
niye?
Ha, altı üç değil mi?
Niye lan?
dört. Ay
Niye
altı üç.
üç.
olmuyor lan?
Sakin ol.
Virüs var.
Ay, virüs var diyor, sosyal mesaj yapıyorum.
<laughs> Maske yok, maske. Dur.
altı kaç?
altı dört sıfır.
Ha, artık yedi dört.
yedi dört. Kendi kanalın, kendi kanalındasın ya, kazanman lazım elinde.
Ne? Sıra sende. Ha ben. Ha.
Sen de I Q. Bir oldu.
Aferin. <laughs> Yes papa.
Oha benim bisikletim.
It's Johnny Johnny.
Şuraya bir şeyler. Çekin lan bisikletleri.
sekiz.
Benim bisikletim.
Çekin lan bisikletlerinizi.
Videoyu durdur.
Benim bisikletim de yok zaten.
Bekleyin arkadaşlar. Evet, geldik.
Evet arkadaşlar, iyi ki kamera arkasını görmediniz ama ses duyun.
Hayır ya.
Sayılır.
Ya hadi oradan lan.
yedi
Gel.
yedi.
yedi veya sekiz, ben öyle hatırlıyorum.
Yedi.
Ben kaç oldum?
beş yedi beş.
beş.
Yedi beş bir.
sekiz beş.
Ya bu çocuk neden bu kadar mutlu ya?
Niye osuruyorsun lan?
sekiz altı.
Oğlum ne yapayım? Galiba Berk geldi hiç. Şimdi sinir oldum oğlum. Sinir.
<laughs>
Şimdi çok komik bir şey yapacağım, biliyor musun?
Allah kahretsin.
Oğlum bende bende.
Dur ben de.
Ya şu an ne oldu?
Durun arkadaşlar.
Alkol mü içtik bu kadar kafa güzel? Ya bir çık Allah.
Aa!
TikToker'lardan da betersin sen.
<laughs>
Ah be, görüyorum.
Senin hani şişeyi çok severim.
Severim ben onu.
Çünkü o bir su şişesi.
Ne doldu?
Kamu spotu, su şişesi.
Yana kamu spotu koyalım mı?
Ya koyacağız zaten.
Kamu spotu. Durun dur.
Hadi oğlum hadi.
Lan bende lan sıra, ne alıyorsun?
Bir şey yapacağım, bir şey yapacağım.
Ya yapma artık.
<laughs>
TikToker mısın sen ya?
TikTok.
Oğlum onlara TikToker deniyor.
Aynen.
Vallahi bu çocuk dokuz altı
dokuz dört.
Allah şunu.
dokuz altı.
Ay kalbim ağrıdı. <laughs> TikTok. TikTok.
Ne yani TikTok'a bir deniyor.
Ay.
Vallahi bu çocuk ya.
Atmayı bilmiyor.
Boşuna yüz otuz bir abone değilim. Ee, çok iyi. Sanki burada bir şey var da.
yedi dokuz.
Ben yedi.
Arkadaşlar sanki burada bir şey var.
Bir şey aynen.
Arkadaşlar arkamda şu an katil palyaço. Ya burana çarptı, normal durmayacaktı.
Tamam o zaman yeni baştan atacağım.
Aynen.
Ama ya keşke bacağımı çekseydim o sırada.
Yine olmayacaktı, olmayacaktı ki.
Sana verdim.
Tamam.
Hapşu. Hapşu değil oğlum. Ona yedi.
Kamu spotu.
Doğal maden suyu. <laughs> Maden suyu.
Açın için.
Oğlum deme ya.
Oğlum ne diyorsun? Mal ya. Mal ya. on bire yedi.
on bir
Ne?
Allah Allah. Neden
on bir yedi.
<laughs>
elliyorsun? Neden dokunuyorsun deniz suya?
O bir normal su değil, o bir özel su.
Siz niye dokunuyorsunuz bana?
Ee, sekiz, on yedi, on bir, sekiz.
on bire sekize bir. on bir sekiz bir.
Arkadaşlar hiç videomda böyle olmazdı. Ya ama benim değil çünkü.
on iki sekiz bir.
Sen en iyisi matematikçi ol, tamam mı?
Arkadaşlar duruyor, kayıyor. Duruyor. Kesin Eren içinde bana saydırıyor ama neyse.
Değil, o şey yapmayacak.
Neden saydırırsın? on bir sekiz.
Çünkü videoda bir şey yok.
Bacağına değdi, olmayacak.
Tamam, yeniden atayım.
Tamam en baştan at, sıra bende ki sonra gene.
Hayır sen attın abi, yapacak bir şey yok.
Yo. Ha sen de atmıştın.
<laughs> O yüzden.
İki kere attım, böyle yapmıştım.
Yo ben o sayılmıyordu ki, ben sana sen... Yani. Oğlum vallahi o sayılmıyordu zaten.
Eee!
Sayılır.
Tamam zaten bir şey olmadı ki.
Aynen bir şey olmadı ki.
Yani <laughs> bir şey olmadı ki. Ağlıyorlar yani.
Ağlayana bak.
Atamaz ki, atamaz ki, atamaz ki.
Oğlum niye durup düşüyor?
Bak şöyle olduğunda, bak şöyle olduğunda <laughs> dedi. Böyle olunca. <laughs>
<laughs> Deniz şu
Onlar ya benim şimdi durdurmam lazımdı bir sürü.
Aha, kesinlikle. İçine cin girdi.
Ben de
Arkadaşlar burada W üç izleyin.
Bacama değdi orada.
Bu
Attığımda şöyle dedi.
Aynen değdi değdi değdi.
Belki durardı. Belki durardı.
Hadi oradan. Arkadaşlar W üç izleyin. Çok güzel bir film.
Kim?
İzleyin yani arkadaşlara diyorum.
on üç. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, kanalıma abone olup video like atıp bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de Deniz Yandım Pro adlı da bir kanal var. Onun da açıklama linkini vereceğim. Ona da abone olabilirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar.